1970'lerin Bağdat'ında her haneye bedava buzdolabı dağıtılan modern bir rüya ile 1979'da bir tiyatro salonunda en yakın arkadaşınızı kurşuna dizmeye zorlandığınız o mutlak dehşet arasındaki mesafe sandığınızdan çok daha kısaydı. Tikrit'in tozlu yollarında çıplak ayakla yürüyen yetim bir çocuğun koca bir imparatorluğu kendi travmalarının kurbanı yapışının hikayesi. Bugün Mezopotamya'nın modern firavunu Saddam Hüseyin'in ve petrolle yıkanan bir refahın nasıl bir gerçek kan gölüne dönüştüğünün trajedisine bakıyoruz. Yıl 1958. 14 Temmuz sabahı Bağdat semalarında yankılanan makineli tüfeklerin sesleri sadece bir hükümet değişikliğini değil, Orta Doğu'nun siyasi fay hatlarında geri dönülemez bir kırılmayı müjdeliyordu. İngiliz İmparatorluğu'nun bölgedeki stratejik mimarisinin kilit taşı olan Haşimi Irak Krallığı sadece birkaç saat süren kanlı bir darbe ile yerle bir edilmek üzereydi. O dönemde Irak dışarıdan bakıldığında Batı'nın bölgedeki en sadık kalesi gibi görünüyordu. Ancak içeride durum çok farklıydı. Petrol gelirleriyle finanse edilen dev projelere rağmen halk tabanından kopmuş, derin bir gelir adaletsizliği içine hapsolmuş bir yönetim vardı. 23 yaşındaki genç kral II. Faysal kişisel olarak sevilse de halkın gözünde amcası Prens Abdülillah ve Başbakan Nuri el-Said'in yani İngiliz emperyalizminin gölgesinde kalmış bir figürden ibaretti. Bu devrimin başarısı tarihin gördüğü en cüretkar stratejik kurnazlıklardan birine ve rejimin o geceki ölümcül güvenlik zaafına dayanıyordu. 13 Temmuz gecesi Ürdün Kralı Hüseyin'in bölgedeki gerginlikler nedeniyle yardım istemesi üzerine Irak ordusu harekete geçti. Diyala eyaletinden yola çıkan 19. ve 20. Tugaylar aslında Ürdün sınırına doğru ilerlemeliydi. Rejim kendi sonunu hazırlayacak olan o birliği mühimmatını tam doldurarak bizzat kendi elleriyle yola çıkarmıştı. Ancak bu birliklerin başında devrimin beyni Tuğgeneral Abdülkerim Kasım ve sahadaki uygulayıcısı Albay Abdüsselam Arif vardı. Plan basitti ama bir o kadar da intihar gibiydi. Bağdat'ın çevresinden dolaşıp batıya gitmek yerine tam merkezine gireceklerdi. Gece yarısından sonra saat 2:30 sularında Bağdat'a sadece 6 mil uzaklıktaki Bani Said mevkiinde devasa konvoy aniden durduruldu. Bu nokta tarihin kırılma anıydı. Komutanlar Tuğgeneral Abdülkerim Kasım ve Albay Abdüsselam Arif şaşkın subaylarına gerçek rotayı açıkladı. Hedef Ürdün değil, Bağdat'ın tam kalbi, Kraliyet Sarayı'ydı.
Askerler ellerindeki cephanenin tatbikat için değil, bir ihtilal için verildiğini öğrendiklerinde Nasırcı sloganlarla bu kararı coşkuyla karşıladılar. Nuri Said'in her şeyi bildiği iddia edilen o devasa istihbarat ağı uykudaydı. Ordunun kendi kalbine doğru bir hançer gibi saplandığını kimse fark etmemişti. Saat sabah sularında Rihab Sarayı'nın avlusunda 23 yaşındaki Kral II. Faysal yanında amcası Prens Abdülillah ve hanedanın kadınlarıyla birlikte sarayın arka kapısından dışarı çıktı. Kralın elinde bir Kur'an-ı Kerim ve bir beyaz bayrak vardı. Amacı kan dökülmesini engellemek ve bir sürgün yolu bulabilmekti. Ancak karşılarında ihtilalci askerlerden oluşan bir yarım daire buldular. Tam o sırada herhangi bir yargılama veya emir beklemeden öne çıkan Yüzbaşı Abdüssettar el-Sab elindeki makineli tabancayı ateşledi. Kral II. Faysal başından ve boynundan vurularak yere yığıldı. Amcası Prens Abdülillah ve saraydaki diğer prensesler kurşun yağmuruna tutuldu. O kan gölünden sağ kurtarılabilen tek kişi düşen cesetlerin altında kalarak öldü sanılan Prenses Hiyam olacaktı. O gün Bağdat sokaklarında sadece bir rejim değil, bir insan onuru da yerle bir edildi. Irak siyasi şiddet literatürüne o gün en korkunç kavramlardan biri girdi. Sahl, yani ceset sürükleme. Prens Abdülillah'ın cesedi kalabalık tarafından araçtan alınarak iplerle sokaklarda sürüklendi. Parçalandı ve sonunda yakılarak Dicle'ye atıldı. Öfke o kadar büyüktü ki sadece saray değil, Batı'nın tüm sembolleri hedefteydi. İngiliz Büyükelçiliği yağmalandı. Bağdat'ı 1917'de alan General Maude'nin heykeli parçalandı. Bu 40 yıllık İngiliz mandasının sembolik olarak tarihten silinişiydi. Irak'ın 70 yaşındaki demir yumruklu başbakanı Nuri el-Said ise pijamalarıyla bir tekneye binip nehir üzerinden kaçmıştı. Bir gün boyunca Bağdat'ın eski mahallelerinde gizlendi. Güvenli bir çıkış aradı. Son bir çare olarak siyah bir kadın abayası giyerek şehirden çıkmaya çalıştı. Ancak 15 Temmuz günü sokakta yürürken abayanın altından görünen erkek ayakkabıları dikkatli bir gözden kaçmadı. Yakalandığı anda hayatı son buldu. Trajedi ölümle de bitmedi. Mezardan çıkarılan cesedi sokaklarda sürüklendi, parçalandı ve üzerinden otobüsler geçirilerek tanınmaz hale getirildi. Modern Irak'ın kurucusu kurduğu şehrin asfaltında kendi halkı tarafından yok edildi. 14 Temmuz 1958 bir kurtuluş günü olarak kutlansa da bu kurtuluşun bedeli devletin sivil siyaset geleneğinin yok edilmesiyle ödendi. Kralın avludaki kanı ve Nuri el-Said'in asfalt üzerindeki bedeni Irak'ın gelecek 10 yıllarını şekillendirecek olan şiddet sarmalının ilk tohumlarıydı. Artık Irak'ta iktidar değişimi ancak kanla mümkündü. İngiliz etkisi sona ermişti.
Ama yerini istikrarlı bir cumhuriyet değil, darbeler, diktatörlükler ve en nihayetinde bir korku cumhuriyeti alacaktı. Ve o gün serbest kalan bu şiddet hayaleti, ileride her şeyi kendi elinde toplayacak olan Saddam Hüseyin'in bile peşini asla bırakmayacaktı. 14 Temmuz 1958 sabahı Bağdat asfaltına sürüklenen o cesetler sadece bir rejimin sonu değildi. O gün sokaklarda serbest kalan şiddet aslında bir adamın çocukluğundan beri tanıdığı, bildiği ve tek hayatta kalma yolu olarak belirlediği tek dildi. Herkes o sabahın dehşetiyle sarsılırken gölgelerin içindeki bir genç adam tarihin en acımasız dersini alıyordu. Güç kaybedildiğinde sonuç sadece ölüm değil, mutlak bir aşağılanmadır. Bu genç adamın adı Saddam'dı. Yani çatışan, darbe vuran demek. Ve onun hikayesi Bağdat'ın modern caddelerinde değil, Dicle kıyısında yoksulluğun ve reddedilişin hüküm sürdüğü El Avca köyünde başlamıştı. Saddam 1937 yılında babasız ve topraksız bir köylü olarak dünyaya geldiğinde ölümü ve reddedilmeyi de yanında getirmişti. Babası o doğmadan ölmüş, 12 yaşındaki abisi ise aynı günlerde kanserden hayatını kaybetmişti. Annesi hamileliği sırasında intihara kalkışmış, doğan bu uğursuz bebeği kucağına almayı reddetmişti. Bu ilk reddediliş Saddam'ın ruhunun temel taşı oldu. Dünya onun için güvenilmez, düşmanca bir yerdi ve sevgiyi ancak güçle elde edilebilecek bir metaydı. Annesinin yanına döndüğünde ise karşısında gerçek bir tiran buldu. Üvey babası Hasan. Hasan, küçük Saddam'ı her sabah asfalt kaplı bir sopayla döverek uyandırıyor, onu hırsızlığa zorluyor ve okula gitmesini yasaklıyordu. Köydeki diğer çocuklar okula giderken hayvan gütmeye zorlanan ve babasız olduğu için aşağılanan o çocuk, ileride bu narsistik yarayı devasa saraylar ve mutlak bir kişilik kültüyle sarmaya yemin edecekti. Saddam 10 yaşına geldiğinde üvey babasının zulmünden kaçarak Tikrit'e, dayısı Talfah'a sığındı. Bu kaçış onun hayatındaki ilk kader tayin edici eylemdi. Eski bir asker olan dayısı ona sadece okuma yazmayı değil, dünyayı dost ve imha edilmesi gereken düşman olarak ayırmayı öğretti. Dayısının yazdığı o meşhur broşür Saddam'ın gelecekteki soykırımcı politikalarının kutsal metniydi. Tanrı'nın yaratmaması gereken üç şey: Farslar, Yahudiler ve sinekler. Düşmanları birer haşere seviyesine indiren bu zehirli ideoloji, Saddam'ın zihninde Arap milliyetçiliğini bir Rönesans projesi olarak değil, bir yok etme savaşı olarak kodladı. 1957'de Baas Partisi'ne katıldığında Saddam bir entelektüel değil, Partinin sokak gücü ve tetikçisiydi. İlk büyük sınavı 1959 yılında Bağdat'ın en işlek yerinde Reşit Caddesi'nde geldi. Hedef 1958 devriminin lideri Abdülkerim Kasım'dı. Baas'ın hazırladığı suikast operasyonu tam bir fiyaskoyla sonuçlandı. Saddam muhtemelen heyecanına yenik düşerek vaktinden önce ateş açınca Kasım sadece yaralı kurtuldu. Saddam bu kargaşada bacağından vurulmuştu. İşte bu noktadan sonra Saddam kendi efsanesini yaratmaya başladı. Devlet anlatısına göre o, bacağındaki kurşunu bir jiletle kendi çıkarmış ve Dicle'yi yüzerek geçmişti. Oysa gerçek çok daha basitti. Kurşun sadece yüzeysel bir sıyrık bırakmıştı ve ona asıl korumayı Süpermen yetenekleri değil, aşiret ağalarının sağladığı o bedevi misafirperverliği sunmuştu. Kahire'deki sürgün yılları Saddam'ın tetikçilikten parti aparatçılığına geçtiği dönem oldu. Orada bürokrasiyi öğrendi, istihbaratın önemini kavradı ve iddialara göre Kasım rejiminden rahatsız olan CIA ile temaslar kurdu. Dünyayı ahlaktan yoksun, tamamen çıkara dayalı bir oyun sahası olarak görmeye başladı. 1963 yılında Irak'a döndüğünde o artık El Avca'daki çaresiz yetim değildi. Hayatta kalmanın tek yolunun öldürmek, güvenliğin tek yolunun korku ve sadakatin tek kaynağının kan bağı olduğuna iman etmiş bir diktatör adayıydı. Liderlik tarzı olan kötücül narsisizm artık kristalize olmuştu. Paranoya, empati yoksunluğu ve kendini tarihin seçilmiş lideri olarak gören o devasa büyüklük hezeyanı. Saddam, Mezopotamya'da bir gölge gibi büyümüş, şimdi o gölgeyi tüm ülkenin üzerine yaymaya hazırdı. Arapçada El-Huld, ebediyet anlamına gelir. Ancak 22 Temmuz 1979 günü Bağdat'taki bu salon, yüzlerce insan için ebedi bir karanlığın başlangıcıydı. Irak'ın yeni Cumhurbaşkanı Saddam Hüseyin koltuğa oturalı henüz 6 gün olmuştu. Salonda Baas Partisi'nin tüm seçkinleri, bakanlar ve generaller toplanmıştı. Herkes rutin bir parti kongresi bekliyordu. Ama sahne tarihin en titizlikle kurgulanmış, sadakat ve kan ayini için hazırlanmıştı. Saddam sahnede yüksek bir kürsüde oturuyordu. Arkasında dev bir Irak bayrağı, parmaklarının ucunda ise yavaşça tüten bir Küba purosu vardı. Bu puro sadece bir keyif aracı değil, sizin hayatınızın ve ölümünüzün üzerinde karar verirken bile kayıtsızım mesajı veren bilinçli bir semboldü. Kameralar her şeyi en ince detayına kadar kaydediyordu. Çünkü bu dehşetin tüm Irak'a ders olması gerekiyordu. Kongrenin en dramatik anı Saddam'ın işaretiyle başladı.
Sahneye Devrim Komuta Konseyi'nin eski genel sekreteri Maşhadi çıkarıldı. Günlerce işkence gördüğü her halinden belli olan bu adam bir kağıttan ihanetini itiraf etmeye başladı. Maşhadi, Suriye ile birleşip Saddam'ı devirmek için bir komplo kurduklarını söylüyor, İtirafını bitirirken o cümleyi fısıldıyordu. Hainler şu anda bu salonda, aramızda oturuyor. O anda salonun havası bir anda dondu. Kimse bir sonraki saniyeden emin değildi. Saddam purosunu bir kenara bıraktı. Elindeki ölüm listesini kaldırdı ve isimleri o monoton, ifadesiz sesiyle okumaya başladı. İsimler tek tek okundukça Saddam'ın üvey kardeşi Barzan el-Tikriti'nin adamları salona girip hedefleri yaka paça dışarı sürüklemeye başladı. Listedeki bir isim salondaki dehşeti bir üst seviyeye taşıdı. Adnan al-Hamdani. Bu adam Saddam'ın en yakın dostuydu, en güvendiği teknokrattı. Onun bile listede olması Saddam'ın dünyaya verdiği şu mesajı tescilledi. Dostluk, liyakat veya geçmiş. Hiçbir şey sizi benden koruyamaz. İsmi okunan bir üyenin "Ama efendim ben bir şey yapmadım" feryadı Saddam'ın "çık dışarı" haykırışıyla kesildi. Toplamda 68 isim salondan diri diri mezara götürülür gibi çıkarıldı. İşte o an rasyonel siyasetin bittiği, mutlak korkunun başladığı andı. Hayatta kalanlar bir sonraki ismin kendileri olmaması için çılgınca bir yarışa girdiler. Sandalyelerin üzerine çıkıp gömleklerini yırtanlar, "Canımız sana feda olsun Saddam" diye haykıranlar salonu bir tımarhaneye çevirdi. Saddam bu kaosun ortasında mendilini çıkarıp gözlerini sildi. Ağlıyordu. Yoldaşlarını öldürtmek zorunda kalan fedakar ve kederli baba rolünü oynuyordu. Bu gözyaşları cellat ile kurban arasındaki o karanlık duygusal bağı mühürleyen son dokunuştu. Ancak tasfiyenin en vahşi kısmı kameraların önünde değil, dışarıda infaz alanında yaşandı. Saddam tutuklanan 22 yöneticiyi sıradan cellatlara öldürtmedi. Partinin hayatta kalan bakanlarını ve üyelerini bir araya getirdi. Ellerine silah verdi ve eski arkadaşlarını vurmalarını emretti. Bu yönteme demokratik infaz adını vermişti. Arkadaşını vuran bir bakan artık bu rejime göbekten bağlıydı. Çünkü artık o da bir katildi. Saddam çevresinde ideolojik bir birlik değil, ortak suça dayalı bir mafya çemberi oluşturmuştu. 22 Temmuz 1979, Irak'ta siyasetin öldüğü gündü. O gün El-Huld salonundan çıkan video kasetler her partiye, her okula, her sokağa gönderildi. Mesaj ise çok netti.
Bakın, en yakınlarımı bile yok edebiliyorum. Size neler yapmam. Saddam artık sadece bir lider değil, her an her yerde olan, her şeyi gören ve her şeyi yok edebilen bir korku tanrısıydı. Karar alma mekanizması tek bir kişinin ruh haline indirgenmişti. Ve bu mutlak güç Irak'ı bir yıl sonra tarihin en kanlı savaşlarından birine, 8 yıl sürecek olan İran-Irak Savaşı'na sürükleyecekti. 1980-1988 yılları arasında sürecek olan ve bir nesli toprağa gömecek olan devasa savaşın tohumları sınır karakollarında değil, yıllar önce Necef'in tozlu sokaklarında atılmıştı. Ayetullah Humeyni tam 13 yıl boyunca Irak'ta sürgün hayatı yaşamıştı. Saddam Hüseyin onu bir koz olarak elinde tutuyor, İran Şahı'na karşı kullanıyordu. Ancak bu bir çıkar evliliği değildi. Saddam, Humeyni'nin ideolojisinden nefret ediyor, Humeyni ise Baas'ın seküler dünyasını bir yılan yuvası olarak görüyordu. 1978 yılında Saddam, İran Şahı'nın ricasıyla Humeyni'yi Irak'tan kovduğunda tarihin akışı değişti. Saddam'ın Humeyni'yi sınır dışı etmek yerine öldürmeyi teklif ettiği, ancak Şah'ın biz din adamlarını öldürmeyiz diyerek bunu reddettiği söylenir. Bu Saddam için kaçırılmış bir fırsat, Humeyni içinse asla affetmeyeceği bir aşağılanmaydı. 1979'da Humeyni İran'da devrim yapıp başa geçtiğinde bu artık iki devletin değil, iki adamın kan davası haline geldi. Humeyni, Saddam'ı modern bir Yezid olarak ilan etti ve Irak halkını ayaklanmaya çağırdı. Saddam'ın yanıtı ise karakterine uygun bir vahşetle oldu. Nisan 1980'de Şii dünyasının en büyük zihinlerinden biri olan Ayetullah Bakır el-Sadr ve kız kardeşi Bint el-Huda tutuklandı. İnfazın detayları kan dondurucuydu. İddialara göre el-Sadr'ın kafasına demir çivi çakılmıştı. Bu infazla Saddam dünyaya ve halkına tek bir mesaj verdi. Benim için hiçbir kutsal yok. İktidarım için her şeyi çiğnerim. Artık geri dönüşü olmayan bir yola girilmişti. 17 Eylül 1980 günü Saddam Hüseyin canlı yayında 1975 yılında bizzat imzaladığı Cezayir Antlaşması'nı kameraların önünde yırtıp attı. Bir hafta sonra ise Irak tankları sınırı geçti. Saddam birkaç hafta içinde bitecek bir yıldırım savaşı planlıyordu. Humeyni'yi masaya oturtmaya veya çökmeye zorlayacaktı. Ama yanılıyordu. Kendi ulusunu tüketecek 8 yıllık bir bataklığa, modern tarihin en uzun savaşlarından birine adım atmıştı. Savaşın ilk yıllarında halk ne olduğunu tam olarak anlayamadı. Saddam hem silah hem tereyağı politikası izliyordu. Bir yandan cepheye bomba yağdırırken diğer yandan Bağdat'a lüks mallar ithal ediyordu.
Ancak 1982'de rezervler buharlaştı. 1970'lerin o altın çağından eser kalmamıştı. Irak, bölgenin en zengin ülkesiyken bir anda dünyanın en borçlu devletlerinden birine dönüştü. 35 milyar dolarlık nakit fazlası gitmiş, yerini 80 milyar dolarlık devasa bir borç almıştı. Eğitim ücretsiz kalmaya çalışıyor ama kalitesi düşüyordu. Doktorlar cepheye gönderiliyor, hastaneler travma merkezlerine dönüşüyordu. Hükümet sadakat satın almak için şehit ailelerine Brezilya yapımı Volkswagen Passat arabalar ve arsalar dağıtıyordu. Artık refah çalışarak değil, canını devlete vererek elde edilen bir şehadet ödülüydü. 88'de savaş bittiğinde her iki taraf da hiçbir şey kazanmamıştı. Ama Irak ruhunu ve geleceğini kaybetmişti. Bir zamanların kozmopolit, caz kulüpleriyle ünlü Bağdat'ı yerini kontrol noktalarının, beton bariyerlerin ve seyahat yasaklarının gri hapishanesine bırakmıştı. Saddam 8 yılın sonunda borç batağındaydı ve bu ekonomik yıkım onu 2 yıl sonra başka bir felakete, Kuveyt'in işgaline sürükleyecekti. 1979'da El-Huld salonunda prosunu içerken başlattığı o karanlık tiyatro sadece bir parti değil, koca bir ulusun altın çağ rüyasını yerle bir etmişti. 1988 yılında 8 yıl süren o anlamsız savaşın tohumları Necef'in tozlu sokaklarında atılmıştı. Saddam Hüseyin kişisel bir husumet ve mutlak güç hırsıyla girdiği o kumarda 10 yıl boyunca ilmek ilmek işlediği Irak'ın altın çağını tek bir hamlede küle çevirmişti. Bir zamanlar Orta Doğu'nun en zengin, en modern ve en eğitimli toplumu olan Irak artık iflas etmiş, militarize olmuş ve 80 milyar dolarlık devasa bir borç yükü altında ezilen bir garnizon devletiydi. Saddam, El-Huld salonunda kendi yoldaşlarını vurdururken çevresinde sarsılmaz bir sadakat çemberi kurduğunu sanıyordu. Oysa sadece kendi yalnızlığını ve korkusunu tüm ülkeye yaymıştı. Ancak trajedi burada bitmiyor. 88'in o ağır havasında Saddam'ın masasına duran boş kasa ve ödenmesi gereken milyarlarca dolarlık borç onu çok daha tehlikeli bir karara sürükleyecekti. 1958'de saray avlusunda başlayan o şiddet hayaleti henüz son sözünü söylememişti. Bir sonraki bölümde bu devasa ekonomik yıkımın Saddam'ı nasıl bir çaresizlik kumarına ittiğini, Kuveyt'in işgalini ve çöl fırtınası ile dünyanın en büyük ordusunun Orta Doğu topraklarına inişini göreceğiz. Modern Irak'ın tabutuna çakılacak son çiviye doğru yürüyeceğiz. Bir sonraki dosyada görüşmek üzere.